Günaydınlar herkese, iyi çalışmalar. Bugün 3 Aralık Salı günü sabah saat 09.23 kayda alıyorum. Evet, başlayalım. Borsa İstanbul'dan başlayalım, BIST 100'den başlayalım. BIST 100'ün ilk önce özellikle destek direnç diyebileceğimiz seviyelerinden bahsedeyim. Ondan sonra devam edelim. Gördüğünüz üzere son yükselişler ve düşüşlerle alakalı belirli basamaklar var. İşte burada olduğu gibi, bu kutuda olduğu gibi, bu kutuda olduğu gibi bazı basamaklar var. Bunlar aşağı doğru aşıldıkça veya yukarı doğru aşıldıkça bir sonraki seviyeye doğru ilerliyor. Ona göre davranıyor diyebiliriz. Şu anki görüntüde 9400 artı eksi 50 puan deyin siz. Oraların üstünde beklediği sürece ilk hedefi 10.000'in üzerine çıkmak olacaktır. 10.100 puan civarında diyebiliriz. Buraya geldikten sonra eğer burayı direkt aşarsa burası artık bir destek konumunda olup direnci artık tepelerdeki 11.100 puan olacaktır. Şu an için 10.100 civarı bizi direnç olarak hem mıknatıs olarak hem de direnç olarak bekliyor diyebiliriz. Böyle bir giriş yaptım çünkü yani özellikle hangi seviyeler nelerde onu söyleyin diyorlar. Benim de özellikle takip ettiğim ve önem verdiğim, grafikte de gördüğünüz gibi önemli olan seviye 9400-9450 civarı, bir de 10.100 civarı. Sonuçta 9400'ün üzerinde duruyorsa eğer 10.400'ün burası da bir daha öncesinde çokça denenmiş alışverişin sıklıkla yapıldığı, hacmin yüksek olduğu bir bölgedir. Dolayısıyla buranın hem mıknatıs etkisi hem de bir direnç etkisi olacaktır diyebiliriz. Yine BIST 100'den devam etmek istiyorum. Dalga yapısı olarak da burada bir düzeltme vermiş oldu. Böyle uzaktan baktığımızda da küçük ve yani hızlı bir düzeltme değil, yine zamana yayılmış ama derin bir düzeltme oldu. Ve bu düşen kanalının dışına çıktı. Yani şu kanalın dışına çıktı. Dolayısıyla bu kanalın dışına çıktığında yine bir pozitif seyir bekleriz. Pozitif seyirle devam etmesini bekleriz. Tüm düşüşün 618'i de 10.100 civarına geldiği için biraz önce bahsettiğim o direnç bölgesi 10.100 hem mıknatıs hem de bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Aşağı tarafta 9400'ün altında da 9023 puan bizim için önemli, korunması gereken bir seviyedir.
Şimdi daha teknik olarak bakacak olursak eğer benim buradaki kutudan bu yana, ki daha aşağısı da öyleydi ama burada 8900 9000'lerden bu yana beklentim 10.000 ve 10.600 11.000 civarı aslında. Şu an için bir problem var mı? Evet, yani bir problem yok. Burada sadece yatayda bir flatvari bir düzeltme yaptı. Hani burayı birazcık daha derin yapabilir miydi? Evet, yapabilirdi. Tekrar buradan aşağıya doğru gelir mi? Gelebilir. Fakat şöyle bir 9750'nin üstünde biraz daha sert hareketler sergileyecektir diye umuyorum. Şu an için kritik diyebileceğimiz bir durum yok. Genel itibariyle kısa vadede de pozitif hareketler sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Bankacılık endeksine bakalım. Bankacılık endeksine de daha önce konuşmuştuk galiba. Devam şöyle daha geniş bir açıdan bakalım. Bankacılık endeksinde özellikle takip edilmesi gereken seviye 12.600 seviyesi. 12.600'ün üstünde durduğu sürece burada yeni zirvelere doğru 16.000'e doğru gitmek isteyecektir diye düşünüyoruz. Dalga yapısını inceliyorum. Evet. Dalga yapısını incelediğimde de buradaki kırmızı çizgi bizim için önem arz etmekte. Neden? Çünkü bu kırmızı çizginin alarm da kurulu burada. Eğer burası 1-2 ise burası da bir 1-2 olmalı ve buradan yukarı doğru gitmeli. Yani şuradayken zaten böyle bir aşağıya 13.800'lere gelmesi gerektiğini düşünüyorduk. Şu anda 14.077'de muhtemelen açılışımız da pozitif olabilir. Açılıştan sonra pozitif devam etmesi lazım. Kritik olarak nitelendirebileceğimiz seviyede şu an için 13.830 civarı. 13.830'un altında böyle birkaç saat oyalanmaya başlarsa eğer farklı bir dalga yapısı oluşmuştur şeklinde yorum yapabiliriz ama çok da mühim değil. Bence buradan pozitif devam etmesi lazım. Gayet güzel bir dönüş yakaladı diyebiliriz. Taş toprak endeksi arkadaşlar, bu arada bunları soranlar oluyor olacaktır her zaman. Devam şöyle yazayım ben, TradingView'de ya da internette herhangi bir yerde buradan tıkladığınız zaman mesela TradingView'de şu altta biz taş toprak diyor, şuradaki git tuşu var. Ona tıkladıktan sonra şurada bileşenler var. Bu bileşenlere girince burada bu endeksin içindeki bulunan kağıtları görebiliyorsunuz. Özellikle bu kağıtları inceleyip ona göre de kararlar verebilirsiniz. Bunları neye göre değerlendirebilirsiniz? Eğer bu sektör, mesela bakın BIST taş toprak sektörünü geçen de konuşmuştuk. Genel itibariyle büyük dalga yapısını bitirmediğini, buna daha geniş vadeli bakıyorum. Yani Ya en azından 20-22 bin seviyesine kadar şu anda 13.078 puanda 20-22 bin seviyesine kadar gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii burada ne olabilir? Ne olması lazım? Şöyle bir şey olabilir. Buradan biraz daha yukarı doğru seyrettikten sonra bir düzeltmesi olabilir. Olması da lazım. Yani şu hareketten sonra aşağı doğru şöyle bir düzeltme, sonra yukarı doğru gidebilir. Orta uzun vade baktığım için çok da önemsemiyorum ama daha yakından takip edip de günlük trendini bozduğu yerde, hani şu minik düzeltmeyi yaşayacağı yerde dikkatli olabilmek ve alım fırsatı kovalayabilmek için diğer hisse senetlerinde, hani bunun sektörün içinde bulunan hisse senetlerinde alım fırsatı yakalayabilmek için günlük bir dip trendini takip ediyorum. 12.598. 12.598'in altında bir günlük kapanış yapmadığı sürece henüz daha yukarı doğru bekliyorum. Yukarı doğru ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Elbet şöyle bir hareket yapıp bir dip kırdığında o zaman da aşağı doğru böyle bir düzeltme, yani bir E dalgası olacaktır. Sonra yukarı doğru gidecektir. Şu düşüş esnasında hisse senetlerini inceleyip evet hangisi en çok düştüyse ya da bu endeksin içerisindeki ya da teknik olarak en güzel hangisi ise onun üzerine çalışmak lazım diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Yani genel bilgi olması açısından anlatıyorum bunları arkadaşlar size. Hani bu endekslerin içinde tabii ki bir sürü kağıt var. Hani biz teknoloji endeksine bir giriyorsunuz. İşte bileşenlere baktığınızda aslında bir sürü kağıt var. Evet ama hani bunları siz işte ben piyasa değerine göre şey yapıyorum diyebilirsiniz. Piyasa değerine göre sıralıyorum. Ona göre bir hamle yapıyorum. Veya işte buradaki görüntülerine göre, işte karlılık durumuna göre vesaire bunlardan anlıyorsanız bunlara göre bir sıralama yapıp veya işte en sonki açıkladıkları bilançolara göre toplam işte aktiflerine, cari varlıklarına vesaire işte ya da net borcuna, işte nakit borç oranına vesaire bunlara bakıp karar verebilirsiniz. Artık oralar sizde <laughs> yapacak bir şey yok. Ki arada bir hisseleri de konuşuyorum elbette ama sonuçta böyle bir şey olması lazım ki sektörü bilelim. Burada açıkçası ben bir düzeltme olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii yukarı doğru zorluyor ama yani şu an için hani 12.000 şu seviyeye kaç? Bir çizgi atayım oraya, pardon. Şöyle.
Şöyle. 12.806 ve hani şurayı da şey yapabiliriz. 13.445. Bunların altın, yani şunlardan bir tanesinin altına ilk önce 13.445'in altına gelirse şöyle derin bir düzeltme, hani işte ne olabilir? Böyle 1500 belki 2000 puanlık, yok pardon 1000 puanlık değil mi oluyor? Evet. 1000 puanlık bir düzeltmenin ardından yukarı doğru gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burası gayet bir düzeltme. Yukarıda da yeniden zirvesine 16.000, 17.000 puan seviyelere doğru gitmesi lazım. Bakınız bu da pozitif. Yani endekslerde şu anda BIST 100, bankacılık, taş toprak, teknoloji hepsi pozitif görünüyor. Ticarette en güzel görünen ticaret endeksiydi. Onu da size buradan göstereyim hemen. Neler var içinde şöyle hızlıca bazen videoyu durdurup inceleyebilirsiniz diye. Bunun içine de işte gördüğünüz gibi her şey var aslında. Doğuş Otomotiv'den işte Vakko'suna, ondan sonra BİM, Migros, işte toptancılar, elektrikli ev aletleri vesaire, bunların hepsi var. Bunları tabii ki piyasa değerlerine göre inceleyebilirsiniz. Büyükten küçüğe doğru veya işte fiyatlarına göre veya işte hacimlerine göre vesaire. Şurada işte değerlemelerine göre artık sizin kendi kullandığınız bir teknik varsa ona göre sıralandırabilirsiniz ya da teknik olarak bakabilirsiniz. Yani teknik analiz olarak bakabilirsiniz. Ticaret endeksinde çok güzel bir dönüş oldu. Ben bu yeşil bölgeden bu yana tekrar 30.000 puan seviyesini, şöyle 30.000 çok mu olur? Yani 29.000 puan seviyesini bekliyorum. Buralar 1-2 1-2 diye yukarı doğru gidiyor. Yani burada sert hareketler görebiliriz bu endekste. En coşkulu endekslerden bir tanesi bu olacaktır muhtemelen. Ve BIST 100'ü taşıyacak endekslerden bir tanesi de bu olacaktır diyorum. Yani ticaret endeksine bakıp BIST 100'ün içine bakıp ortak kesişimler üzerinden de yola devam edebilirsiniz. Bir de gıda endeksine bakalım. Bakın bu da çok güzel görünüyor. Yani benim bakış açıma göre müthiş bir düşüş trendi kırılmış durumda ve burası bir 1-2 1-2 yaptı. Yukarı doğru devam etmek zorunda. Tabii şurada böyle bir hani bu çok küçük bir düzeltme. Şöyle birazcık daha aşağı doğru gelebilir. Bu hareketleri yapabilir. Yani şu anda 11.100 puanda. İşte böyle bir 11.750'ye 11.800 civarına doğru bir düzeltme yapabilir. Ama genel itibariyle şöyle çok fazla ayrıntıya girmeden konuşacak olursak 11.000 puan artı eksi 200 diyelim. Bu puan civarından böyle yukarı doğru hareketler, hatta sertleşen hareketler yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Ona göre bakmak lazım, ona göre incelemek lazım diyebiliriz. Endekslerle alakalı görüntüler bunlar. Biraz da böyle global bakalım istiyorum. Globale geçiyorum şimdi.
Globalde neye bakabiliriz? İşte dolar endeksine bakabiliriz. Dolar endeksindeki görüntü şöyle açıyorum. Benim beklentim bu bölgeden, yani 106-108 bölgesinden tekrar aşağıya doğru 100'ün altına doğru inmesi. Yani dolarda bir zayıflık oluşması gerektiğini düşünüyorum. Dolardaki zayıflık işte nasıl oluşur kısmında artık o iç detayları, şeyleri siz incelersiniz ama teknik olarak görüntü bu şekilde ilerliyor. Hatta şöyle kısa vadelisine bakarsak da ben dibin şurası olabileceğini düşünüyordum. 106, işte 106 küsür olabileceğini düşünüyordum. 105-600 civarında sanırım bir dip yaptı. Dolayısıyla dalga yapısı olarak da şu anda bu 100 puandan başlattığı bu sert hareketi 108 civarında bitirebilir gibi görünüyor. Veya şurada da bitmiş olabilir bu. 108'e daha önce geldiği için burada da bitmiş olabilir. Netice itibariyle dolar endeksinin 108 civarındaki tepesi ya bitirdiği bir tepeydi veya bir daha oralara biraz daha uğrayıp tekrar 108'in üstüne birazcık daha çıkıp yani 109'u bile çok zorlayabileceğini düşünmüyorum. Buradan aşağıya doğru düşüşler, tekrar 100'ün altına doğru inişler gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun tabii ki ne olması gerekiyor? Euro dolar paritesinde desteklemesi gerekiyor. Çünkü dolar endeksindeki en ağır, o endeksi oluşturan para birimleri içerisindeki en ağır para birimi Euro. Dolayısıyla Euro'nun da tam tersine o zaman yukarı doğru bir etki göstermesi gerekiyor. Evet, bu yeşil bölgeden yukarı doğru yükselişlerin hatta çok daha seri böyle 1.14'lere, 1.15'lere doğru, hatta işte 1.23'lere doğru yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki burada tekrar yeşil kutuya doğru bir iniş gerçekleştirebilir. Neden? Çünkü şuradaki hareket eğer 1, 2, 3 burada böyle oyalanıp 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 vesaire 4, 5 yapıp yukarı doğru gidebilir. Son hamlesi veya son dibini yine dolar endeksindeki o 108'deki son tepesi olmuş olabilir demiştim ya. Burada da aslında bu 1.033 civarındaki dibi de artık son kez dip yapmış ve buradan biraz daha aşağı çekildikten sonra yukarı doğru gidecektir, gidebilecektir şeklinde düşünebiliriz. Gayet bullish bir yapı var Euro dolar paritesinde. Yani döviz bir yatırım aracı, dövizin bir yatırım aracı olmadığını düşünüyorum dedim. Her seferinde de söyleyeceğim galiba. Ama eğer dövizler arasında, daha doğrusu bir para birimi arasında tercih yapmam gerekiyorsa eğer böyle bullish duran Euro'yu tercih ederdim dolar yerine diyebilirim. Amerikan 10 yıllıklar, Amerikan 10 yıllıklarda beklentimiz nasıldı? En sonki çizdiğimiz grafikte şöyle bir aşağı doğru düşüş, sonra biraz toparlama, tekrar aşağı doğru düşüş demiştik. Bu gidişata bakacağız. Çünkü Amerikan 10 yıllıklardaki bu görüntü açıkçası aşağı doğru sanki düşecek gibi. Yani dolar endeksi eğer yeniden bir dip yapacaksa şuradaki 4 nolu dalga yani %5.03'lerden başlayıp da buraya kadar inen bir dalga görebiliriz diye düşünüyorum. Bunu yani şu anda biraz nadasa çekmek lazım. Dolar endeksiyle kıyaslamak lazım. Bir de şuradaki %4,5'lardan başlattığı düşüşün seyrini izlemek lazım. Sonuçta bir düşüş trendinde şu anda. Buradaki gidişat nasıl olacak? Böyle bir üçlü ABC şeklinde mi düzeltecek yoksa daha uzun bacaklar mı oluşturacak? Onu ilerleyen süreçte görebiliriz diye düşünüyorum. Bu videoda gerçekten çok şeyden bahsetmiş oluyorum ama yani böyle zırt pırt durmadan video atmaktansa bir videoda mümkün olduğu kadar çok şeyden bahsetmenin daha doğru olabileceğini düşündüm. Bir de böyle deneyeyim dedim. Yarın sabah da bu arada canlı yayın yapacağım. Evet, inşallah. Ama ne olacak? Hisse ve altını detaylı konuşacağım. Pazartesi, çarşamba, cuma sabahları saat 9.30'da canlı yayın yapmayı planlıyorum. Daha güne başlamadan önce şöyle hisse tarama, işte altını böyle bir detaylı inceleme şeklinde devam edebiliriz. Şimdi Nasdaq'a bakalım biraz. Nasdaq'ta 5. dalganın içerisindeyiz gibi görünüyor. Bu dalganın hani nerede biteceğini bilmiyoruz. 5. dalgalar öyle bir gıcık dalgadır ki çok uzatabilir. Yani buradan böyle köpürebilir veya buralarda bir yerde artık gevşeyip aşağı doğru da düşebilir. Dolar endeksine bakınca burada hani dalgayı biraz uzatacakmış gibi görüyor. Dolayısıyla biz trendi takip edelim. Dalga yapısının henüz bitmediği için, yani bu 5'i nereye koyacağımızı şu anda bilmediğimiz için tabii ki şöyle ölçülebilir. Hani genel itibariyle birinci dalgayla şöyle ölçtüğüm zaman 5. dalga aynı olur, aynı boyutta olur genelde diye. Ama hani bu tür durumlarda ben çok aynı boyutta olabileceğini çok düşünmüyorum. Dolayısıyla bu kuralın dışına taşıyalım. Bu kuralı görmezden gelelim. Bizim için 20.008 puan. 20.008 puanın üstünde bir Nasdaq görüyorsak eğer bu pozitif devam eden bir Nasdaq'tık. Bu arada Nasdaq 100 mini vadeliler grafiğinden bakıyorum. O yüzden Ufak tefek veya farklı puan farklılıkları görürseniz eğer neden demeyin, buradaki grafik o. Sonuçta vadelisi ya da spotu fark etmez. Aynı dalga yapısını orada da görüyoruz. 20.008 puanın üstünde seyrettiği sürece pozitif devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii şurada 21.340 puanın üstüne çıkarsa bu grafik burayı da yukarı taşıyacağız. Trendi 20.382 puanın altında kalmadığı sürece yükseliş devam eder, yükseliş bekliyoruz şeklinde yorumlayacağız. Şu anda 20.008 puan bizim için kritik bir değer taşıyor. Sonuçta 10.000 puandan 10.500'lerden başlamış bir ralliden bahsediyoruz. Yaklaşık 2 yıllık bir ralli var burada. Bunun düzeltmesi de bu arada çok ağır, biraz da acı verici olacaktır diyebilirim. Genel itibariyle görüntüler bunlar. Hadi bugün altından da bahsedelim. Altından bahsedeceğiz dedik mi bilmiyorum da. Hadi altını da son bir toparlamış olayım. Altında benim düşüncem buradaki daha doğrusu şöyle daha geniş göstereyim. Şuradan başlayan, yani 1600'lerden başlayan ve 2800'lere kadar devam etmiş olan bir aslında güzel bir ralli var. Bu rallinin henüz daha bitmediğini, şuraların böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye, şuranın da 1, 2, 3, 4, 5 diye devam etmesi ve en azından 3000 dolara kadar ve altında da psikolojik sınır, hani Bitcoin'de 100.000 dolardı. Burada da 3000 dolara kadar ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Şu an için dalga yapısı olarak da şöyle dalga yapısı olarak da 2536 puanın üstünde, pardon 2536 doların üstünde kaldığı sürece buradan 2800'lere hatta belki 3000'e doğru uzanan bir bacak görebiliriz. Ama bakalım orayı ne gösterecek. Şu an için 2536 doların üstündeki altın her zaman bence bana göre pozitiftir şeklinde düşünebiliriz. Daha kısa vadeli şöyle bakacak olursak da burayı biraz karmaşıklaştırdı arkadaşlar. Neden? Şöyle bir A, B, C yapıyor olabilir. Eğer böyle bir durum varsa tekrar 2600'e doğru düşecektir. Veya burada bir şurası bir V, X ise yine bir Y yapıyor olabilir ama yine de her türlü 2700'lere kadar tırmanmışken oradan tekrar 2600 dolara doğru sert bir düşüş yaşayacaktır. Şu an için eğer çok kısa vadede ben pozitif önemli seviyeleri takip etmek istiyorum, Dersek eğer 2621 dolar, hatta 2622 dolar deyin siz. 2622'nin üstünde seyreden bir altın için çok kısa vadede 2700'lere doğru bir atak beklemek çok da yanlış olmaz. Ama şöyle bakalım ABC. Yani buralarda biraz daha oyalanacakmış gibi duruyor yani. Şu böyle bir BIST 100'deki böyle bir alana sıkışmıştı ya. Böyle bir alanda da sıkışabilir. Bu şekilde de hareket edebilir. Şimdilik görüntü bu. Yani çok kısa vadede 2622 dolar bizim için önemli bir seviye diyebiliriz. Evet. Önemli bir seviye diyebiliriz. Şurası VXY yapsa, burası da VXY yapsa. Yani tabii ki buraya değerse 2600'e kadar sarkar. Kısa vadede yani gösterdiğim yer şurası. Benim hani bu noktada kararsız kalmış olmam aslında bakınız şuradaki mumları incelediğimiz zaman buradaki 26 Kasım'dan beri 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu son 6 mumun yani hemen hemen kendi arasında müthiş bir savaşı var ve kararsızlar. Hani şu aradaki mum kararsız, şu ikisine baktığımız zaman kararsız, bu ikisine baktığımız zaman kararsız. Yani belirleyecek olan son birkaç günde oluşacak olan mumlar. Kısa vade için konuşuyorum. Geniş vade zaten sadece o 4-5 tane mumu değil, genelini takip ediyoruz. Burada ben altın gümüş rasyosunun öneminden daha önce bahsetmiştim. Bakınız gümüşün altından daha fazla yükseliyor olmasının en büyük sinyali altın gümüş rasyosundan gelir. Yani şöyle baktığım zaman ben burada şuranın artık bir B dalgası olduğunu ve buradan aşağıya doğru en azından 72 seviyelerine kadar, 72.850 seviyelerine kadar bir iniş gerçekleştirmesini düşünüyorum. Gerektiğini düşünüyorum. Benim tabi buradan kameradan şuradaki çizdiğimi göremiyorsunuz ama mouse'da görüyorsunuz üst tarafta. Burada şu demek, hani yükseliyorsa sol taraf sağa doğru değerleniyordur. Sağ taraftakine doğru. Düşüyorsa sağ taraf sol taraftakine göre değerleniyordur. Dolayısıyla burada bu düşüşün beklentisi de şu anlama gelir. Gümüşün önümüzdeki süreç içerisinde altına göre daha avantajlı olması gerekiyor. Bunları unutmayın. Böyle bir şey yapacağım. Bir kolaj böyle hani bunu demiştik after falan deyip hani before after yapmak da istiyorum açıkçası. Buradaki görüntüde bakarsanız gayet pozitif görünüyor şu anda gümüşte. Hani buradayken bir daha bir dip deneyebilir vesaire demiştim. Evet.
Çok derin olmasa da bir önceki dibi birazcık aşağıya doğru denedi. Ama gayet pozitif bir görüntüsü var ve buradan da yukarı doğru gitmek isteyecektir. Çok daha geniş bir ölçekte bakacak olursak en son uçurumun kenarından döndüğü yer buralardı. Buralardan döndü. Buralarla alakalı da tweetlerim vesaire vardı. Uzun vadede beklentim gümüşten benim gayet yüksek, gayet çılgın şeklinde yorumlayabiliriz. Evet. Genel itibariyle ne yaptık? Genel itibariyle dedik ki endeksleri konuştuk. Borsa İstanbul'u konuştuk. Bu arada galiba yetiştirebilir miyim bilmiyorum da hani şeye yetiştirmeye de çalışacağım açılıştan öncesine. Endeksleri konuştuk. Sonra global dolar endeksinden, Euro'dan, Amerikan 10 yıllıklar, ons altın, gümüş, rasyo, Nasdaq hepsini konuşmuş olduk. Hepsine dair güne başlamadan bir benim bir şekilde bir taramam vardı. Bu şekilde hepsini inceliyordum. Size de bu incelemelerimi, bu fikirlerimi paylaşmış oldum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Orada haberleşebiliriz. Hatta şu topluluk sekmesi var ya YouTube'da. Orada da böyle grafik falan paylaşmayı düşünüyorum ama ondan ziyade bence Twitter'da beni paylaşmaya teşvik edin. Daha güzel olur diyorum. Herkese iyi günler, iyi haftalar, kolay gelsin, iyi çalışmalar.